Merhabalar arkadaşlar. Bugün de Doruk'la beraber ne çekiyoruz Doruk?
Rainbow Friends.
Bugün evet Rainbow Friends Chapter ikiyi çekeceğiz. Arkadaşlar gel Doruk girelim.
Tamam, bir saniye geliyorum.
Otobüs.
Hangi otobüs?
Hangi otobüs? Kaç tane otobüs var? Ya gir on beş yazana gir işte.
Ha. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Direkt girdim. Diğerlerini bekleyelim.
Ee, bugün de işte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Doruk'un ismi neden Cadiyak derseniz, Doruk çünkü arkadaşlar bu sefer e, kendi yani annesinin telefonundan hesabından giriyor. Bir önceki K T K videomuzda arkadaşlar Doruk e, şey almıştı. Hmm, başka yani kendi telefonundan girmişti arkadaşlar. O yüzden öyleydi ve Doruk'la daha çok e, videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Doruk videolara çıkmak istiyor musun?
Evet.
Yani. O yüzden devam edelim. Roblox videolarında devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bol bol videolar da gelecek ve geliyor. Evet. Çitin üzerinden tırmanmak. Şimdi e, başlayacak oyunumuz. Arkadaşlar. Doruk hazır mısın?
Hazırım.
E, zaten Doruk'a ben öncesinde biraz anlattım. O da ölmemeye çalışacak. Ben de tabii ki de ölmemeye çalışacağım. Kolay değil. O sarı canavara yakalandık mı zaten kuşa biz e, yani ben nasıl atlanacağını bilmiyorum.
Evet.
Bir şişme havuzun üzerinden götür. Şişme havuz diyorum ya. Şişme kalenin üzerinden götürüyor ya bizi. Tam orada bir tuşa ne tuşa basacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. E, kurtulmak için. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben bunu eğlenerek oynadığım bir oyun. Daha dün de zaten hep oynadım. Bunun daha çok videosunun gelmesini istiyorsanız da abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi oyunumuz başlıyor. Evet. Yükleniyor. C yazan tuşla eğiliyoruz. Eğilmek de bazı yerlerden geçmek için. Bir de bazı korunmalı yerlere girmek için işe yarıyor. Şöyle. Diğer oyuncular beklenmekte. Burası biraz uzun sürüyor ama yine de iyi. Bir şey olmaz. dört kişi ve oyun başlıyor. Hazır mısın Doruk?
Hazırım.
Hadi o zaman başlayalım. Burada bizi götürüyor. Gelsene. Dur.
Benimki de geliyor zaten.
Evet burada oy atla de direkt. Ver oyu. Ha, evet demişsin. Biliyorsunuz bir önceki bölümden, aslında bir önceki bölümden değil de bu Spider denilen oyundaki yaşlı amca.
O yaşlı amca.
Aa, o mu?
Hem onda hem de bunda var. Evet, şimdi buraya kazmak için bize yardım ediyor. Ben hemen konuşturayım. Ee, yardım edebilir size ama bir şartım var. Hmm, burada canavarlar var. Ne yapabiliriz? Çok güçlüler. Eminim bu senin hayal gücündür evlat. <laughs> Burada hepinize yardım edebiliriz. Burada sos ışığını bulmama yardım etmiyorsunuz. Her temada bir tane park var. Tamam yaşlı amca. Evet. Burada artık başlıyor. Girme yazıyor. Pörtlek gözlü. Pörtlek mi pörtlek olan profesör bastı düğmeye ve açıldı. Blue'la green. Sesini kısar mısın? Evet, şöyle devam edelim. Gidip diğerlerini getireyim, dediği pörtlek gözlü. Şimdi şuradan kapıdan geçtik mi başlıyor. yirmi beş tane bu pul denilen şeyden bulacağız. Yani ampulden.
Hadi bakalım.
Dümdüz git ve başladı. Buraya geldi mi başlıyor.
İnşallah ölmeden oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Yani başarıyoruz.
Ama ölmemeye çalış bak. Gerçekten kolay değil.
Evet, kolay değil.
Ben daha önce oynadım. Hiç ölmemeye çalış yani. Zaten başlarda asla ölme.
Evet, yoksa bir şeyler olur yani, anladım.
Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bayağı topladım.
Burada kimse yok.
Şöyle üç tane dedim de. O blue altta. Bak Doruk, blue altta. Görüyorsunuz şurada blue. O geçsin oradan, ben de buradan geçeceğim. Çaldı beni.
Ben şu an arıyorum.
Bayağı baba pro bizim ekip. Bak Doruk, buraya birisini gördün mü? Bak Doruk, benim ekranıma canavar gördün mü buraya gelebilirsin. Burada bir şey yapamıyorlar. Evet, şöyle devam ediyoruz. Ben yarış alanına iniyorum. Buradakileri toplayacağım.
Ben arıyorum kim? Dedim.
Şöyle yarış alanına bir kişi toplamış. Ben elleri ineceğim, alt ellere.
Ben şu an kanalizasyondayım.
Oraya girme, oraya asla girme. Ölürsün orada. Çok kötü bir yer var. Oraya ben gireceğim. Oraya çünkü e, zor, ha, doğru oyuna attı. Neyse o zaman benim ekranımdan devam edeceğiz.
Arkadaşlar devam etsin.
Allah, ölüyordum.
Utku izleyin siz. Ben tekrar girmeye çalışacağım.
Burada arkadaşlar burada eller var. Aa, tamam, çocuk burayı toplamış. Helal sana. Bura bayağı zor çünkü bence. Yani zor değil ama tehlikeli.
Kim o lan? Niye şeye girdi? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şu üstündekileri ben de bırakayım. Üç tane var bende şu an. Şu anlık şurada kimseyi görmedim. Aha burada bir tane daha varmış. Ne? Yok neyse. Aha Blue orada. Blue beni gördü. Blue geliyor. Kaçacağım Blue'dan. Blue beni yakalayamaz ki. Şöyle Blue'dan kaçıyoruz hemen. Ha şu elimdekileri takacağım yerine. Şişme kale dediğim yerde burasıydı. Green nerede ya? Ben Green'i hiç görmedim. Bak böyle dedim önüme çıkar şimdi. Doruk da Roblox zort verdi. kırk beş tane toplamış. Hı. E, benim envanterimiz üç olduğu için arkadaşlar o kadar gösteriyor. Normalde on on bir tane toplamışım ben daha demin. Bakayım burada var mı? Tamam, yokmuş. yirmi tane. Şu an son beş tane kaldı. Son dört tane. Bazıları... Anam Blue çıktı karşıma direkt. Kaç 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 kaç, Blue geliyor. Kız ölecek. Gözünün önüne girdi. Kız ölmedi. Blue gelme Blue. Hadi bay bay Blue. Hemen Blue'dan şöyle kaçtı. Blue gelemiyor buradan zaten. Hepiniz niye? Anam green varmış lan. Şuraları aldın mı sen hiç Doruk?
Ben oralara hiç giremedim.
Doğru oyun attı. O yüzden üzücü. Ama neyse benim ekrandan devam ediyoruz.
Utku ölürse sıradaki tur için ben tekrar giriyorum Utku'dan. O zaman oynayabileceğim.
Ya bu kız yerine keşke ben alsaydım. Bu kız çok korkak. Sadece böyle gidiyor. Ve elinde fener var. Bakalım ne yapacak. Hep kapıdan Blue çıkar diye böyle gidiyor. Bak Blue. Aha yerleri gösterdi. Ben hemen almaya gidiyorum. Son iki tanesinin yerini gösterdi. Bu çocukla almaya gidiyoruz. Lan biri buradaymış. Nasıl görmedik? Diğeri de buradaymış. Aha birisi öldü yine. Aha bir tanesinin daha yerini gördüm. Hepsinin yeri bulundu. Tamam. İyi. İlk turu bitireceğiz. Anam green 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 green. Önüme çıktı. Çok korktum.
Birden çıktı Green önüme. Şöyle şuradan. Nerede lan? Ha. Atladım buradan. Anam yok Green. Green beni takip ediyor arkamdan ya geliyor. Aha hepsi bende şu an. Green Allah rızası için git be. Gelme benim peşimden. Gitmiş. Şuradan çıkayım da arkadaşlar direkt turu bitireyim artık. Blue burada değilsin değil mi? Heh. Burada Blue yok. Hepsi bende şu an. Beni bekliyor herkes. Ve ilk turun arkadaşlar sonuna geldik. Yani ilk turun dedim de ilk şeyi bitirdik. Huh. Evet. Babadan yardım istiyoruz. Blue babadan. Öyle atladık. Evet. Şimdi artık birisi daha dahil oldu. Bizim yanımıza. Şuradan atlayacağım ama kutu açtım. Ha, sen burada mı oyunun gitti?
Evet.
Tam şurada.
Hı hı.
Lan burada sıkıntı yok ki. Ben anam bak bak şu işte. O sarı. Gördün mü?
Hı hı.
Bak o çok hızlı.
Geliyor. Geliyor peşinden.
Gelsin bak şimdi. Hop girdim. Burada bizi bu. Anam başımda bekliyor ama beni bulamadı. Buna bu arada kutu da işlemiyor.
Gidiyor.
Bundan da kaçacak. Yok. İşliyor mu bilmiyorum da.
Kaçtı galiba, gitti.
Bu da çok hızlı. Uzaktan görse de gelir direkt. O yüzden. Ananı blue çıktı arkamdan lan.
Ödüm koptu benim de.
Birden blue çıktı. Gitti mi blue da?
<laughs> Blue da gelmiş. Şimdi bir de yeşil çıkar.
Yok o kadar da değil. Ana! Evet. Öldürdü.
Ya çok iyi gidiyordun ama.
Öldürdü bizi.
Hmm. Tüh be.
Evet. Evet arkadaşlar şöyle. Bekle dur girme. Ben geliyorum yanına.
Hı. Telefon.
Gel Doruk, neredesin? Videomuzun sonuna gelelim.
Sen benim reset çıkmam lazım.
Neyse o zaman ben geliyorum videonun sonuna. Evet arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik. Yani bitiremedik ama yine de olsun. Çünkü arkadaşlar e, bunun da diğer bölümleri de çekeceğiz. O yüzden belki diğer bölümlerini bitiririz. Değil mi Doruk?
Evet.
Daha iyi oynarız ve bitiririz. Hadi bay bay.
Aynen aynen. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Abone olup like atmayı da unutmayın. Evet.